Evet arkadaşlar, şimdi 5 tane şarkıyı aynı anda söyleyeceğim. Arabesk, rap, slow, Türk sanat müziği ve ilahi. Önce arabesk. Aldanma çocuksun mahzun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Slow. Ben dün gece rüyamda seni gördüm bir anda, sevişiyorduk orada kurduğumuz Türk sanat müziği. Bir kızıl goncaya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Kurulur kalplere sevda botan. Evet, şimdi de rap. Sana kimler el verecek bilemem. Gözünün gördüğü yetecek. Herkese bak, merkezi dolduran herkese erecekleri evleri, paraları satın alacaktır paraları, yaraları dışına aldı paraları işin. Durduk ortasında bu paralel ölümle uçacak helikopterin. Perspektiften görülen dosya anlamış insanlık isteriz. Masum gezen insan gibi her yerde hepsimiz. Düşünceler sarmış humanist. Tavrımızdan hiç seda kalmamış. Sensi valideye kaldım impolize. Ben gazete oldum sen sofistike. Evet, şimdi ilahi. Kervan, kervan, nurlu kervan, geceleri dolu kervan, alın da götürün beni Resulullah'a giden kervan, alın da götürün beni Resulullah'a giden kervan. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.